Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda e, sayım farkını nasıl ortaya çıkaracağız Excel'den basit bir şekilde anlattık. Şimdi yapmış olduğunuz sayımı maliyetlendirme nasıl yapacağız? E, ondan bahsedeceğiz. E, şimdi sizler <clears throat> mevcut programlarınızdan stok raporu aldığınızda e, size stoğun genel tutarını verir arkadaşlar. Birim fiyatını vermez. E, belki birim fiyat veren e, farklı programları vardır ama çoğunlukla e, birim fiyatı gelmiyor. Biz ne yapacağız? E, yapmış olduğumuz sayımın maliyetini ortaya çıkarmak için önce malzemenin birim fiyatını bulacağız. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? E, basit işlemlerde yapacağız. Şimdi önce birim fiyat diyelim. Burada eşittir genel tutar bölü stok miktarı. Enter'a bastığınızda bu ürünün e, birim fiyatını şu anda size veriyor arkadaşlar. Aşağı doğru çektiğinizde bütün satırlarda e, aynı şekilde devam ediyor. Şimdi burada e, ne yapacağız? İkinci bir satır açacağız. Sayım tutar diyeceğiz. Burada zaten e, stok tutar.